Evet, herkese merhabalar. Şimdi eve geldik, masanın başına geçtik. Şimdi detaylı bir değerlendirme yapacağız tyt 2022 hakkında. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna değinmek istiyorum. Buradan YKS'ye giren böyle 60-65 yaş üstü, hatta böyle 65'i de geçtim. Gerçekten YKS'ye giren abilerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz, dayılarımız, amcalarımız. Gerçekten sınavda bir şey istemiyorsanız, yani bir hayaliniz, bir hedefiniz yoksa girmeyin abi. Ben bugün sınavda yaşadığım ironik bir olayı anlatacağım. Hatta akşam canlı yayın yapacağız. Canlı yayında da anlatmayı planlıyorum. Abi adam sınavda uyudu, bildiğiniz horladı. Horlama sesini tüm sınıf duyuyordu. Gözlemci 2 defa 3 defa sınavda yanına gidip uyandırdı. Ona rağmen 5 dakika sonra bir daha uyudu ve en sonunda da artık uyanıp sınıftan çıkardı. Abi girmeyin. Hani girmeniz size ne katıyor onu da bilmiyorum. Kendinizi mi denemek istiyorsunuz? Ne bileyim, ne yapmak istediğinizi ben anlamıyorum. Ama yani sizin orada girip orada horlamanız, o sınıfta herkesin hakkını yiyorsunuz. Bilmiyorum, ben pek de bir şey demek istemiyorum ama kimsenin hakkına girmeye kimsenin hakkı yok. O yüzden lütfen yapmayın diyorum. Burada sınava giren, hedefi olmayan bir abiniz, ablanız varsa, amcamız, teyzemiz varsa bunu ona söyleyebilirsiniz rahatlıkla. Abi ben bugün benim sınıfımda birisi geldi, uyudu ve horladı. Yani sessiz uyusu ona da bir sözüm yok ama bu dikkat dağıtır. Zaten bugünün Türkçesi malum eskisi gibi kadar böyle uzun paragraflar değildi. Ama yine de kafa karıştırıcıydı. Şimdi ben direkt sınav değerlendirmesine geçmek istiyorum. Türkçeden başlayacağım. Arkadaşlar ben sınavdan önce şu cümleyi kurmuştum. ÖSYM size süreyi babasının hayrına vermiyor. Bu yüzden de süre uzatılıyorsa bilin ki sınavda bir şey dönecek. Paragraflar uzun değildi. Yani 2020'nin, 2019'un, 2018'in, 2021'in paragrafları gerçekten daha uzundu. Ama bu paragraflar tamamen kafa karıştırmaya yönelik. Bizim bu Hatay çevresinde laf ebeliği denir. Laf ebeliği yapmaya yönelik sorular vardı. Tamamen soruların tamamı sizin kafanızı karıştırmak, vakit harcatmak, işte odak noktanızı azaltmak, odaklanmanızı engelleyebilmek, sizi yorabilmek amaçlı sorulmuş sorulardı. Ve şunu söyledim. Şimdi ben sınavdan önce şunu söylemiştim. Sınav bence kolay olacak diye. Bunun sebebini sınavdan sonra konuşacağım demiştim. Arkadaşlar bizim ülkemizde maalesef ki her şey siyasete kaymış durumda. Ve sistem her değiştiğinde sorular daha kolay olur ki netler biraz daha yüksek çıksın ve mevcut siyasi adamlar çıkıp ekrana desin ki bakın biz bu sistemi yaptık, netler yükseldi, demek ki bu daha çok başarı getiriyor, biz iyisini yaptık demek amaçlı. Ben burada herhangi bir parti konuşmuyorum. Sadece işin bu yönüne bakıyorum ve beklediğim gibi de oldu. Şimdi sabahtan beri ben şunları da izliyorum. İşte YKS değerlendirmesi adı altında. İşte sınav şöyle zordu, böyle zordu. Arkadaşlar sınav gerçekten kolaydı. Zor değildi. Ben bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Ben 2018'den bu yana her sene sınava giren biri olarak söylüyorum. Gerçekten sınav 2020'den daha zordu. Ama diğer hepsinden daha kolaydı arkadaşlar.
Sadece şunu söylemek istiyorum, daha yorucuydu. Şimdi tarih, coğrafya zaten ciddi bir kolaylığı vardı. Gerçekten ciddi bir kolaylığı vardı. Sadece tarihte bir soruda işte yürütme konusunda bir şey vardı. Yüzeysel tarihle yapılabilecek bir şey değildi. Yasama, yürütme, yargı, işte o dönemin şeyleri falan, bunları düşünmek gerekiyordu. Coğrafya gerçekten çok kolaydı. Ve haritalar biraz daha vardı ve bu da şeyi gösteriyor aslında. ÖSYM'nin iyice coğrafyada haritaya evrildiğini gösteriyor ve harita üzerine değerlendirmeler yaptığını, harita üzerine soru sormaya çalıştığını, bilgi odaklı ilerlemeye çalıştığını gösteriyor. Felsefe ve dine arkadaşlar gelmek istemiyorum çünkü felsefe gerçekten bana göre gerçekten bu sınavda biraz daha garipti ve zordu. Bana göre zordu. Hani diğer senelere göre kıyasla söylüyorum. Bana göresi değil aslında. Diğer senelere kıyasla konuşuyorum. Felsefe gerçekten zordu. Kolay diyemeyeceğim. Din kültürü gerçekten ilk defa böyle direkt bilgi sordular. Ayet sordular ve direkt harita üzerinden bir mekan sordular. Ve bu mekan mesela açık söyleyeyim, ben lise okurken böyle bir mekan görmemiştim. Çıkarım yaparak buldum. Hani cevaplara baktım, doğruydu. Ama din ve felsefe gerçekten biraz zorladı. Matematik konusuna gelecek olursak arkadaşlar, matematik gerçekten sınava kadar seri deneme çözmüş, denemeye alışmış, işte okuduğunu anlamasını geliştirmiş. Roman okuyanlardan bahsetmiyorum, makale okuyanlardan bahsediyorum. Okuduğunu anlamayı geliştirmiş arkadaşlar için gayet basitti. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ortaokul matematiği bilen bir öğrenci soruları anlasaydı gerçekten fullleyebilecek bir sınavdı matematik konusunda. Sadece çok böyle sağdan almış sola vermiş tekerleme tarzında sorular sormuş. Yani o soruda örnek veriyorum. Koltuk sorusu şu an gerçekten hem öğrencilerimin hem çevremdeki arkadaşlarımın da bana sürekli sorduğu bir soruydu. Arkadaşlar koltuk sorusunu ben size şöyle söyleyeyim. Sıra sayısı ve koltuğun sağındaki koltukları toplayıp o koltuğun üstüne yazıyorsunuz. Soru bu aslında. Yani mesela ne vardı? Sarı koltuk ikinci sıradaydı. Dördüncü sıradan işte yan tarafında toplamı 15 diyordu. Yan tarafında dördüncü sıradaysa 15'ten 4'ü çıkarıyorsun 11. Demek ki yanında 11 tane koltuk var. Mavi koltuk da üçüncü sıradaydı. Demek ki yanında 10 tane koltuk var. Toplamı 21 ise 11. sırada olmak zorunda ve 13'e 11 koltuk olmak zorunda. Yani bu tarz sorular tamamen hani kafa karıştırmaya yönelik sorulmuş sorulardı. Bu da ÖSYM'nin her geçen gün bilginin dışında, TYT için konuşuyorum, bilginin dışında okuduğunu anlama ve bunu yorumlamak üzerine soru sorduğunu gösteriyor. Ve ÖSYM her geçen gün buna iyice evrilmeye başladı. Tamamen okuduğunu anlamaya yönelik, okuduğunu anlayan öğrencilere yönelik sınav hazırlamaya başladı. Buna gerçekten 2023'e girecek arkadaşlar için de söylüyorum. Dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar roman değil.
Makale veya deneme okuyun. Şimdi roman okuyun diyen arkadaşlar da var ama ben şunu söylemek istiyorum. Roman sizi alır götürür, sürükler arkadaşım. Ama makale seni sürüklemez. Makale oradan alır buraya verir, tamamen bilimsel metindir. Ki zaten bugünkü TYT'de gayet net gördük ki bayağı bir bilimsel metin vardı. Yani işin tamamen bilimselliğine kaymış durumdaydı. Matematik konusunda şuraya da değinmek istiyorum. Arkadaşlar matematikte normalde ÖSYM permütasyon, kombinasyon ve olasılığı <clears throat> uzun süredir aksatıyordu. Yani çok fazla dillendirmiyordu. Ama bu sınavda permütasyon, kombinasyon ve olasılık sorusu vardı. Ve hani yine çok zor değildi aslında. Yine yapılabilecek sorulardı. Geometriye gelecek olursak arkadaşlar geometride hani yok oradan dikme indir buradan şey yap, görme işi değil, tamamen bu sınav bilme işiydi. Yorumladığın sürece biliyorsan soruyu yapabilirdin. Fizik gerçekten ama benim sayısalda gerçekten iyi sıralama yapacak olan öğrencilerim de var. İşte 100 netin altına düşmeyen öğrencilerimden de duyduğum şey şu. Fizik ciddi manada zordu diyor hepsi. Kimya, arkadaşlar ben bir eşit ağırlık öğrencisi olarak hayatımda hiç FKB çalışmayan biri olarak söylüyorum ki hani koçluk yaptığım öğrencilerde çalıştırıyorum ama ben FKB çalışmayan biri olarak söylüyorum ki yani kimya gerçekten kolaydı. Yani ben sadece koçluk yaptığım öğrencilerde yazmak için izlediğim videolarla dahi ben kimyada bugün 3 tane soru yaptım. Ve cevaplarına baktım, gerçekten de doğruydu. Biyoloji aynı keza, biyoloji de gerçekten zorlayıcı değildi. İşte mantarların genel özelliklerini, ya şu kadar şöyle bir şey söyleyeceğim. Kimya ve biyoloji için son tekrar videosu izleyen adam buradan en azından 2-3 net çıkartırdı. Ben her daim sınava girmeden önce, sınavdan bir hafta önce eşit ağırlık, sayısal, sözel fark etmiyor. Özellikle eşit ağırlık ve sözelcileri şu sözü söylüyorum. FKB'nin son tekrarını izleyin abi. Her sene elle 1-2 tane olsa çözebileceğiniz soru vardır. Bu soruları kaçırmayın diye her sene söylüyorum. Umarım dinlemişsinizdir. Umarım o neti almışsınızdır diyeyim. Yani kısa özetle aslında bu TYT 2018'e göre bir tık daha zor diyebilirim. 2019'a göre bana göre gerçekten kolay. 2020'ye göre zor. Çünkü 2020 ÖSYM tarihinin bana göre en kolay sınavı. 2021'e göre de daha kolaydı. 2021'de ÖSYM'nin nirvanasıydı. Sınavdan önce herkes şunu söyledi. Sınav çok zor olacak, çok zor olacak, çok zor olacak. Ben hep şunu söyledim. Sınav sorusunu siz mi hazırlıyorsunuz? Sınav sorusunu hazırlamayan kişi sınavın zor mu kolay mı olacağını bilemez. Ve şunu söylemek istiyorum. Ben çıkarım yaparken de tamamen güncel duruma göre çıkarım yaptım. Yani işin içine siyasetin karışacağını düşünerek yaptım. Ve ekstradan MSÜ zaten bu işin bir ışığıdır. Ve aynı zamanda MEB'in, ben daha önce videosunu çektim. Arkadaşlar MEB'in denemelerini, kaynaklarını mutlaka çözün diye. MEB'in bu seneki hazırladığı denemelerin hemen hemen hepsi gerçekten orta seviyeydi. Bu da ÖSYM'nin soracağı TYT sınavının orta seviye olacağının bir göstergesi, bir ışığı. Ve Dediğim gibi her sistem değiştiğinde gerçekten sınav kolay oluyor. Ve bu sınavda kolaydı. Ha neydi? Felsefe, din biraz zorlayıcıydı. Fizik biraz zorlayıcıydı. Ben buradan şu çıkarımı yapıyorum. Hani her sene şikayet edilen bir durum vardır. İşte eşit ağırlıkçılar der ki sayısallar eşit ağırlık alanlarına yerleşebiliyor. Hukuk alanlarına yerleşebiliyor. Biz fizik, kimya, biyoloji yapamazken onlar tarih, coğrafya, felsefe, din yapabiliyorlar. Yorumlayarak yapabiliyorlar diye bir kavram vardı. Bana göre bu sınavda gerçekten bu kavram yıkılmış durumda ve felsefe dini çalışmadan öyle pataküte 5'e 5 yapacak adam yoktur. Onu söylüyorum. Mutlaka çalışmanız gerekiyordu. Coğrafyada aynı keza volkanizma olsun, şey olsun veya işte iklim tipi olsun. Ha, iklim sorusu daha kolaydı ama volkanizma sorusu direkt levhaları çizmeniz gerekiyordu. Yani burada sayısallar içinde mesela örnek veriyorum fizik biraz eleyiciydi. Bana göre sınavda katsayısı en yüksek şeylerden bir tanesi felsefe, din, bir tanesi de fizik olacak diye düşünüyorum. Türkçenin katsayısı bana göre bu sınav gerçekten yüksek olacak. Birbirine çok yakın ve çok kafa karıştırıcı şıklar vardı. Dil bilgisine gelecek olursam son olarak arkadaşlar dil bilgisi her sene ÖSYM'nin artık bilmiyorum bırakmış gibi duruyor. Ama asla bu demek değildir ki işte dil bilgisini yüzeysel çalışarak yapılabilir. Çıkma ihtimali, zorlama ihtimali çok yüksektir yine. Ama dil bilgisi son 4 yıldır ciddi oranda 8 soru, 6, işte 7 soru, 10 soru falan tarzında çıkıyordu. Ha bu senenin dil bilgisi yine arkadaşlar kolaydı yani. Öyle çok aham şaham bir dil bilgisi yoktu. Ben sınava son 2 ay kala hızlı bir tempo ile çalışmaya başladım. Hızlı bir tekrar yapmaya başladım. O da yani hani sınavdan sonra işte Temmuz ayına doğru neden sınavlara girdiğimi açıklayacağım. Özellikle bu sene niye bu kadar önem verdiğimi, işte YouTube kanalını bırakacak kadar niye sınava yoğunlaştığımı Temmuz gibi açıklayacağım. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Akşam bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Canlı yayına katılırsanız çok seviniriz. Orada da biraz sohbet eder. Hem birbirimizi dinler hem biraz daha böyle tabii yani ders odaklı değil de biraz daha sohbet odaklı, biraz daha sakinleştirici odaklı gitmek istiyorum. Ama şunu da ekleyeyim arkadaşlar, TYT'nin kolay olması AYT'nin de kolay olacağı anlamına gelmez veya TYT'nin zor olması AYT'nin de zor olacağı anlamına gelmez. Yarına her halükarda hazırlıklı olmak lazım. Notlarımızı son kez bir okusak iyi olur. Hani son kez bir tekrar etsek, bir göz gezdirsek iyi olur. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. 2022 adaylarıyla yks 2023 serüveninde görüşmemek üzere. Umarım istediğiniz yeri kazanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki AYT'de başarılar. Yarın görüşürüz.